Merhaba çiçek severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün balkonumdan sesleniyorum size. Bakalım ne alemde benim balkondakiler. Şu mor telgrafım. Gündüzleri çok sıcak oluyor. Geceleri 4 dereceye kadar düşüyor şu an. Mart ayındayız. Balkonda tutuyorum bunları. Alacalı telgrafım. Şurada aşkın gözyaşı var. Sardunyam var. Tomurcuğu var. Açacak yakında. Merakla, sabırsızlıkla bekliyorum. Bakın şurada. Şu da sardunyam. Sardunyalara karşı ilgim var. Onun da tomurcuğu var. Yakında açar. Şurada. Kendi minik ama tomurcuğu güzel. Bu da testere dişli aloe vera. Bunu da çok seviyorum. Kompost toprağa ektiğim için küçücük haliyle bir sürü yavru verdi. Şurada afram var. Büyümesini sabırsızlıkla bekliyorum onun da. Şirek kulağı, Crassula gollum. Şu da Madagaskar palmiyesi. Kış boyu içeride tutmuştum ama artık dayanamadım, dışarı bıraktım. Ev çok kalabalık oluyor. Evde çok bitki var. Salon bitkilerim de var. Diğer videolarıma bakarsanız. Şu para çiçeği. Şu baharın gelmesiyle birlikte minik minik yapraklarla atağa kalktı. Büyüyecek bakalım. Aeonium kiwi, aloe vera. Şu da karides çiçeği. Çok güzel çiçekleri oluyordu. Bunun videosu da var bende. İçeride tutmadığım için böyle oldu. Yoksa şimdiye karides çiçeklerini açmış olacaktı. Bu diyeceğim onu da. Para çiçeğim. Çok güzel yavru verdi. Bakın. Ben bunu bonsai şekline dönüştürmek istemiyorum. Yeşil daha çok seviyorum. O yüzden bonsai şekline dönüştürmeyeceğim ama saksıyı bir değiştirmem gerekiyor. Gövdesi bayağı kalınlaştı. Gördüğünüz gibi. Şurada bir tane şeyim var. İsmini unuttum.
Pembe çiçek açmış. Kalanşo. Allah'ım ismini unuttum. Mavi tebeşir. Tavşan kulağı kaktüsüm. Pembe telgrafım. Geçen yıl diktim. Bayağı yavru verdi. Bakın. Gerçekten kompost toprağı çok seviyor bitkiler. Çok güzel oldu. Şurada kaktüsüm var. Bakın. Bu da aloe vera cinsi. Sığır dili de deniyor buna. Çok güzel yaprak desenleri var. Çok beğeniyorum. Çin para ağacım. Zıpçıktı çiçeği, pembe çiçekler açıyor. Tesbih çiçeği, perle. Şunları ayrı bir seviyorum. Benekli benekli tombul. Allah'ım çok güzel onlar. Şu da ayrı. Bunun ikisi farklı. Burada da var. Sarı çiçekler açıyor. Bronze. Bu da çok güzel. Evet. Prenses çamı. Arkasındaki çiçeğimiz de sarı çiçek açan tüylü telgrafım. Çiçeğini de dört gözle bekliyorum. Şöyle başından 3 dal verdi. Ben yanlışlıkla çiçeğini kopardım bunun. Şu dibinde de bayağı yavruları var. Jelibon. Sedum. Aşağı geçelim. Şeker begonyam. Bunu da dışarı koydum ve dışarı gündüz sıcak, gece de soğuk olunca o kadar güzel oldu ki kızardı. Çiçekleri de kıpkırmızı. Tapsıronyoni kaktüsüm. Şu da çiçek açmıştı bir ara. Şu an yok. Vergate Afra. Uzuyor bakalım bu tarafa doğru. Evet, burada da var. Böyle. Şuna da çok bayılıyorum. Çok güzel. Bakar mısınız dokusuna? Bunlar çok güneşi sevmiyorlar. Gölgeyi seviyorlar. Gizliyorum güneş gelince onu. Burada da sardunyalarım var. Henüz çiçek, şunda tomurcuk yok. Bunda da yok. Saksıyı değiştirmiştim. Kalanşom. Bunun da minik minik çiçekleri oluyor. Sarı çiçekleri kaktüsün. Parmak kaktüs. Bakın meyveli kaktüse. Onun çiçekleri olacak. Şu da ayrı bir kaktüsüm. Şu da güzel.
Dikenler tacı. Euphorbia milli. Çok güzel. Krem rengi. Tomurcukları var burada da bunun. Burada var. Sonra burada var. Açacaklar hep beraber. Pembe sardunyam. Bunun da tomurcukları var. Birkaç dalı üzerinde. Bakın çok güzel. Yalnız gündüz dediğim gibi sıcak, gece de soğuk olunca renkleri çok değişti. Bu fuşya renginde, şu da açık pembe. Ortada bir şey var. Burada da kırmızı. Daha doğrusu nar çiçeği. Bakın şuradaki tohumdan olan sardunyalarımı görüyor musunuz? Videosunu çekmiştim size. Büyüyorlar. Üçüncü yaprağını verdi. Benziyor artık sardunyaya. Şuna bakın. Dikenler tacım. Saksısını değiştirmem lazım. Bardakta. Bakın şuna. Çok güzel. Şunu görüyor musunuz? Allah'ım. Ne güzellikler yaratıyor Rabbim. Şunlar da sukulentlerim böyle. Çiçeği var bunun da. Açacak inşallah. Merakla beklemekteyim. Bunun da tomurcuğu var mı bakalım. Bunun tomurcuğu yok. Ne renk olacak merak ediyorum. Alıyorum, merak ediyorum. Bakın bu da böyle. Bu yerli milli. Yaprakları küçük minyatür. Şöyle. Ama 12 ay çiçekli. Hiçbir zaman çiçeğini bırakmadı. Yalnız bu kış pencere önüne koymayacağım. Kış boyu içerideydi millilerim. Pencere önüne koymayacağım. Biraz dinlendirmek istiyorum. Çiçek açmasını istemiyorum. Gelişsin istiyorum ama bakalım durabilirse. Size bunu göstermek istiyorum. Videosunu çekmiştim bitlendi diye. Bitlerinden arındı çiçeğim. 3 gün sıktım sadece ve hala capcanlı kurtuldu. Kimyasal ilaca gerek kalmadı. Şunu gördünüz mü? Ebru'lim benim. Ebruli güzelim. Short videolarımı izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten hem güzel müzikler eşliğinde hem de görseli daha güzel oradakilerin. Bakın o kadar güzel ki. Bu da böyle.
Köpeklere bakın. Yine koşturuyorlar. Nereye gidiyorlar bilmiyorum. Çok köpek var burada. Çocukları okula götürmekte zorlanıyoruz resmen. Evet. Burada birkaç tane kaktüs çeşitim bir arada. Bunlardan ayırmayı düşündüklerim var. Şöyle tavşan kulağı kaktüsüm. Buna bakın. 3 tane tomurcuğu var bunun. Tepesinde. Şuna kaynana bastonu diyorlar. Başka ismi var mı bilmiyorum. Uzayıp gidiyor. Bakalım. Hayırlısı. Karanfillerime bakın. Çok güzel bunun da rengi. Şuna bakın. Ben aldığımda böyleydi. Bana sürpriz oldu bu renk. Çok güzel, harika. Elime geçen yaprağı bunun dibine atıyorum. Karanfilleri buradan ayıracağım. O kadar çok işim var ki. Saksıya ihtiyacım var. Toprağa ihtiyacım var. Bakın bakın. Bu da patos sarmaşığım. Böyle. Şurada limon değildi bu. Kumkuat ismini unuttum bir an. Evet, şurada bu çiçeğim var. Evet arkadaşlar. Harika. Herkesin çiçeği güzel. Emek veriyoruz tek tek. Güzel olsunlar istiyoruz. Çiçek açtıklarında da paylaşım yapacağım inşallah. Şurada da şey var. Mor telgrafım var. Orada da parlak Mustafa. Sulaması zor oluyor onların. Şurada leş kaktüsüm, diğer bir kaktüs. Leş kaktüsü demek istemiyorum. Yıldız kaktüsüm benim. Yıldız gibi çiçekleri açıyor. Tohum verdi. Tohumu da büyüyecek. Springtime var. Acem halısı, yer örtücü. Renginin böyle olduğuna bakmayın. Gündüz çok sıcak, gece de soğuk. Bu bile renk değiştirdi artık. Yapraktan ürettiğim şirek kulağım. Bronze var. Şu da yıldız kaktüsüm. Ay çok güzel. Hepsi birbirinden güzeller.
Şunu ayrı seviyorum. Şu da çok güzel. Biz çiçek severler bütün bitkileri seviyoruz. Şurada bakın bir şey göstereceğim. Yapraktan para çiçeği iki baş verdi. Büyümesini sabırsızlıkla bekliyorum onun da. Üretmeyi seviyoruz. Bakmayı seviyoruz. Uğraşmayı seviyoruz. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Mutlulukla kalın. Dostça kalın.